İsmim Bade, seramik sanatçısıyım. otuz iki yaşındayım. Burası da benim Mayıs ayından beri ikinci evim olan atölyem. Beautiful Afternoon isimli bir seramik markam var. Orada böyle hikaye anlatıcılığı üzerinden fonksiyonel ürünler tasarlıyorum. Aynı zamanda da Sungirl Club isimli bir kadın komünitem var. Orada da aslında kadınların kendi yaratıcılıklarıyla tekrardan bağ kurmaları için, sosyalleşmeleri için yaratıcı aktiviteler düzenliyorum. Toplulukla yaratmak ya kesinlikle böyle yaratıcı sürecin bir parçası olduğunu düşünüyorum. Benim yani Sungirl'de yaptığım her şey aslında biraz böyle kişisel ihtiyacım dolayısıyla çıkan bir arayışın sonucu diyebilirim. Ve gerçekten ben başkalarıyla birlikte ürettiğimde kendimi iyi hissediyorum. Bir topluluk içerisinde anlam bulduğumda iyi hissediyorum. Ve bence böyle yaratıcı işlerle uğraşmak sanki sadece yeteneğe bağlıymış gibi olan algıyı da çok güzel kırıyor başkalarıyla birlikte iş yapmak. Aslında benim böyle esas dertlerimden bir tanesi yaratıcı işler yaparken tükenmemek ya da tükendiğimde bundan çıkabilmek. O yüzden bunu böyle bir şekilde kendime bir ilhama çevirmeye çalışıyorum bu durumu. Daha böyle çocukkenki yaratıcılığımı nasıl tekrar canlandıracağımı düşünüyorum. Oradan bir şeyler çıkıyor. Introvert olmaktan yola çıkıyorum ya da seramikle nasıl ilişki kurduğumdan yola çıkıyorum. Biraz malzemeyle nasıl ilişki kurduğumdan yola çıkıyorum. O şekilde aslında arka plandaki dertlerim işime yansıyor bu anlamda. Başkalarıyla birlikte yaptığımda tıkanıklığım çok azalıyor. O yüzden ben mesela eğer kendimi tıkanmış hissediyorsam arkadaşlarımı çağırıyorum. Onlarla bir araya gelip bir şey yapıyorum. O zaman o süreçten keyif alma hissi daha yoğun bastığı için o tıkanıklığımı azaltıyor. Bir de aslında kendi alanımın dışında bir şey yapmak tıkanıklığımı azaltıyor. Yani ben aslında hani daha iş olarak baktığım, daha kendime profesyonel anlamda ilgilendiğim alan seramik olduğu için eğer tıkanıklık yaşıyorsam başka bir şey yapıyorum. Mesela işte sulu boya yapıyorum ya da işte boncuklarla bir şey yapıyorum. Daha böyle keşif gibi gelen, daha böyle kendi alanım dışında çok da performans kaygısı gütmeyeceğim şeyler yaptığım zaman o zaman tıkanıklığım daha çok açılıyor. Öncelikle kesinlikle önlük takmıyorum. <laughs> Önlük takarak çalışan bir seramikçi değilim. Genelde böyle kendimi aslında iyi hissettiğim şeyler giyerim e, ve kirlenmesine izin veriyorum yani. Genelde ben tornada çalışıyorum. Üzerim kil olsun. O anda böyle üzerine güzel bir elbise varsa, özellikle siyah giyindiysem çamur olmasına hiç takılmam. Bilakis o bana böyle bir iyi geliyor aslında. Tamamen nasıl rahat hissediyorsam, nasıl iyi hissediyorsam onları giyiyorum. Biraz galiba gerçekten rahatlık üzerine kurulu. E, modum da çok etkili oluyor. Eğer kendimi çok iyi hissetmiyorsam daha renksiz giyinirim. Daha böyle keyfim yerindeyse çiçekli şeyler giyerim, daha renkli şeyler giyinirim. Biraz moduma göre aslında.
Çok iyi. <laughs> Çok güzel hissettim. Özellikle uzun etek zaten çok seviyorum. Ve bunun mavisi. Çok, çok iyi hissediyorum şu an kendimi. Tam atölye üniforması olacak bir kıyafet. Bu keyifli sohbet için Atölye Ren'e çok teşekkür ederim. Ve Ren'in arkadaşlarıyla tanıştığım için de çok memnun oldum. <laughs>